Ödeme koyma hakkın İslam'a göre var. Ne yapacaksın? İşte nasıl borç ödemek zor geliyor? Halbuki malı almış. O malı satmış. Kar yapmış. Kaç ayda tutmuş. Hala adam parasını vermiyor. Bu nedir? Zulüm. Matlul ganiyyi zulmün. Zenginin borcunu ertelemesi büyük bir zulümdür. Hatta buyuruyor ki borcunu ödeyecek malı bulunup satmayıp bekletmek de zulümdür. Adama ben sana bir ay sonra nakitim gelecek diye bekletme, tehir, geciktirme talebinde bulunamazsın diyor. Elindekini satıp vermen lazımdır. Çünkü senin vaden dolmuş. Sen bir ay sonra ödeyeceğim dedin. Bir ay geçti. E nakit sıkışıklığın var. Nakit sıkışıklığın varsa mal sıkışıklığın yok. Elinde para edecek malın var. Satman lazım. Hatta tefsirde diyor ki birkaç takım fazla elbisesi varsa zaruretini, avretini örtecek kadar elbise bırakıp geri kalanını dahi satmak zorundadır diyor. Borcunu geciktiremez diyor bir gün bile. Nerede bizde böyle bir ahlak? Bu sistem işlese şu anda bu milletin ekonomisi böyle bozulur mu? Ne çekin ödenilirliği var, ne senedin yürürlüğü var. Hepsi tersine dönmüş. Hiçbir şey para etmiyor ya. Eskiden senet çek ne lazım? Söz vardı. Şimdi çek senet para etmiyor. Sözü bırak. Mahkemeye vereceksin, kaç ay uğraşacaksın, haciz memuru bilmem ne, evine gideceksin, gidene kadar o zaten değerli malları aşırtmış. Kalacak orada iki tane kanepe, uğraş onları, çekyatları satma. Ne kalacak eline?